Hani Ömer? Hoş geldin. Hoppa. Allah Allah. Çök Samet çök. Dur bir şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi çözeceğim. Biter biter de Kırşehir'in gülleri biter. Efendim. Baba. Şakıyıp dalından bülbüller öter. Gülüm aman aman, sebep aman aman, ben yandım aman. Hoppa. Aynam düş yerlere, karıştı gazellere, tabiatım kurusun düşkünüm güzellere.
Sesim gitti. Eller. Tatlı dile gülen yüze doyulur mu? Salih Bey, teşekkür ederim. Hoppa! Oh! Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşk ile bakışan göze doyulur. Salih abi! Aşk ile bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canına kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Nanes. Salih abi. Allah'ım bereket ver ya Rabbim. Bereket. Hoppa. Ey mi tey mi? Ey çek. Hem bahara hem yaza, yarın ettikleri naza, yar aşkına çalan saza, doyulur mu, doyulur mu? Yar aşkına çalan saza, doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Hoş geldin. Hadi söyleyelim hadi. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Gönülleri coşur ayla güneşin. Gönülleri coşurur ayla güneşin. Aman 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 kernekli misin?
Aman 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 kerlekli misin? Derneğe gelmeye de yeminli misin? Derneğe gelmeye de yeminli misin? İlk defa çalıyorum. Salih abi senin için okudum valla. <laughs> İlk defa da ilk defa çaldım. Haydi o zaman. Salih abiden sizlere gelsin. Sivaslı değil ama olsun. Siyah saçın dolan dolan, boynunda kurbanın olan. Eğer başka yar seversen bu ellerde nasıl Stella? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay. Çok güzelsin sen ya. Şun bakın. Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre bedel. İkimizi ayırdılar, kör olası zalim kader. Sivas'ın yollarına Çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Yuri selam. Perişan halimi vay. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınıza. Ve beğeni yapanlara çok teşekkür ederim ama daha çok bence beğeni yapabiliriz. Şu an elli dokuz K olmuş. Ki orayı eminim ki yüz K yaparız. Ekrana tıklayalım böyle tap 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 bir sürü istiyorum lütfen. Ve buradan yayınımızı paylaşalım. Ve sıralamaya giremedik. Neyse. Öyle olsun. Söküp atılmıyor bende mi kusur? Doğarken kök salmış öze saçları, bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçları. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçların. Mehmet. Örgüde biri başka, düzde biri başka, Özendiği zaman naza bir başka, omuza bir başka, yüze bir başka. Kirpik olmuş inmiş göze saçların, omuza bir başka, yüze bir başka. Kirpik olmuş inmiş göze saçların. İpekten sırmadan tel tel yaratmış, telini bir ömre bedel yaratmış. Sanki vasfı için özel yaratmış. Dört mevsim biri başka taze saçları. Sanki vasfı için özel yaratmış. Dört mevsim biri başka taze saçların. Ah o saçların, ah o saçların. Dört mevsim biri başka taze saçların. Ah o saçların, ah o saçların. Dört mevsim biri başka taze saçların. Cenaze şarkısı mı? Cenazede şarkı söylendiğini ilk defa, söylendiğini ilk defa duyuyorum. Siz cenazede şarkı söylendiğinizi biliyor musunuz? Cenaze şarkısı gibiymiş. <laughs> Ben cenazede dua okunuyor diye biliyorum ama sen cavursan belki senin cenazende şarkı söyleniyordur.
Nanes. Benim bildiğim e, gavurlarda <laughs> orada söyleniyor şarkı cenazede. Hi Muhammed. Nanes, thank you. Daha az önce okudum yazan kalemsi ya. Hemen söyleyelim mi? Uçtu mu Reyhan abla? Sen uçurursun. <laughs> Reyhan Hava Yolları. Reyhan abla yazsana. Reyhan Hava Yolları'na hoş geldiniz. <laughs> Aa, durdu. Tamam. Reyhan abla dediğimi yaz lütfen. Reyhan Hava Yolları'na hoş geldiniz. Oba. yüz K az kaldı. Haydi. Vallahi yazdı. Elimi bağlasalar, gözümü dağlasalar, ateşlere assalar, yanmam sen olmayınca. Elimi bağlasalar, gözümü dağlasalar, ateşlere assalar, yanmam sen olmayınca. Hoppa!
Uğur Bey. Altından köşk yapsalar, hurileri koysalar, İpek yorgan serseler, yatmam sen olmayınca. İpek yorgan serseler, yatmam sen olmayınca. İpek yorgan. Hangi kara kız? Acıktım ya. Evet, ritim dinliyoruz. <laughs> Hangi kara kız? Kara kız, ne güzelsin kara kız. Esmer kız, kara kız. Aa, bayağıdır söylemiyoruz onu. Divane, teşekkür ederim. Hoppa!
Yollarına çiçekler mi dökeyim kara kız, bir eğil de yanından öpeyim kara kız. Sevmiyorsan ben yakandan düşeyim kara kız, aşkından sabaha kadar içeyim kara kız. Esmer kız kara kız, gözleri bela kız, telefonun başındayım geç kalma ara kız. Esmer kız kara kız, gözleri bela kız, telefonun başındayım geç kalma ara. Hoppa. Allah Allah. Ben gidiyorum, birazdan yine geleceğim. Yemek yiyip falan geleceğim, tamam mı? Yemekten sonra geldim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.